Hadi lan, dalga mı geçiyorsunuz? Eleman tabii benim çocuğum değil.
Ne?
Ne? Oh! Ne demek benim çocuğum değil?
Hadi hadi yine aptal numaralarına başlamayın. Eleman tabii benim çocuğum değil. Kimden peydahladıysan git ondan al parasını.
Ana! Sabriye elemanı başkasından peydahlamış.
Bak sen, ama ben tahmin etmiştim zaten.
Tabii tahmin edersin. Hepiniz aynı halsınız. Hiçbir çocuk benden değil.
Memnun senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ne demek hiçbir çocuk benden değil?
Hadi hadi, doktor bana her şeyi anlattı.
Bakın ben bu işin doktorla bir ilgisi var demedim mi size?
Doktor ne dedi?
Yüzüme karşı bir şey söylemedi tabii. Ama arkamdan çok gülmüştür herhalde. Herife bak, hem kızın hem de otuz altı tane çocuğu olduğunu zannediyor.
Kısır! Kısır mısın? Kısır, kısır mısın?
Memnun mu kısır?
Evet Zeynep, ben kısırmışım.
Memnun.
Yıllarca bu kadınlar beni aldatmış.
Memnunum sen kısırsan bunca çocuk nasıl olur?
Onu da size sormalı efendim.
Sabriye ile Kafiye'yi bilmem ama benim çocukların babası sensin Memnun.
Hadi oradan hadi, boşuna çeneni yorma. Benim bir tane bile çocuğum olamaz. Yani senin çocukların babası da ben değilim.
Memnun, sen iyi misin? İnsan kendi çocuğunun babasını bilmez mi?
Bak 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 bak. Demek çocukların babalarını da bilmiyorsun ha. Demek ki durum o kadar karışık ha.
Saçmalama Memnun, benim çocuklarımın babası sensin.
Saçmalama Memnun, benim çocukların babası da sensin.
Benimkilerin de memnun.
Hadi oradan hadi hadi. Organize aldatma örgütü. Hani şeytan diyor ki git Fato'yu bul gelsin hepinizin yüzüne tükürsün böyle puh diye.
Memnun, sen bu kısırlık konusunda ciddi misin?
Aman Zeynep, insan ben kısırım diye şaka yapar mı canım? Doktora gittim, tahliller yapıldı. Bir sürü dosya var elimde. Gerekirse açıklarım.
Memnun, şey, biz sakın yanlışlık yapmış olmayasın.
Asıl yanlışlığı ben başta yapmışım sizleri almakta. Yani o kadar kız dururken gidip sizleri nasıl buldum acaba? Hayır, bir de bunun tersi var tabii. Köyde o kadar aptal varken gelip siz beni nasıl buldunuz?
Memnun, benim çocuklarımı yaptıktan sonra sen kısırlaşmışsındır.
Bence öyle değil çünkü benim çocukların babası sensin. Benimkiler doğduktan sonra kısır olmuşundur.
Yok yok, benimkiler doğduktan sonra kısır olmuşsundur. Benimkilerin babası kesinlikle sensin. A ama bu iki karıyı bilmem.
Saçmalama, en son sen doğurdun.
Ya tartışıp durmayın. Bu hepinizin sorunu.
Doğru, Zeynep doğru diyor. Bu hepimizin sorunu. Bak şimdi ne diyeceğim ben bak.
Hadi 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 sus sus, hiçbirinizi dinlemek istemiyorum. Susun, kapatın çenenizi, tamam kes.
İyi akşamlar. O ne o gene aile toplantısı mı var?
İsmail, Memnun doktora gitmiş.
Ha?
Doktor da Memnun'a kısır olduğunu söylemiş.
Oh aman daha bak daha da kötü bir şey söyleyebilirdi değil mi ya? Ne? Anne kı kısır, kısır mı? Me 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 memnun. Ot, ot, otuz altı çocuk ve kısır nasıl olur memnun?
Ya baba bana değil, kadınlara sor, onlar anlatsınlar. Ben bir şey duymak istemiyorum.
Ya hanımlar otuz altı çocuk nasıl olur kısır?
Ama İsmail abi sen de mi inanıyorsun?
Hayır inanmak istemiyorum tabii yani hani insan bir tane yapar iki tane yapar ama bu kadar da çok yapmaz ki.
Yapmışlar İsmail, yapmışlar. Yani ya yap, bana bak. Şş, İleride senin de beş on çocuğun olmaya başlayınca sen de bir doktora görün Allah aşkına ha.
Ha, ay Memnun, Allah'tan doktora gitmesini öğrenmişsin yani, düşünebiliyor musun? Yoksa hayatım boyunca kendi çocuklarım diye el alemin çocuklarını dövüp duracaktım vallahi.
İsmail, kesin öyle bir şey yoktur.
Efendim?
Bir yanlışlık olmuştur değil mi?
Yanlışlık olmuştur tabii efendim, yani Memnun kız kısır olamaz değil mi Memnun?
Ya gördün mü İsmail? Gördün mü İsmail? Memnun kaygısız ve bir tane çocuğu olamıyor. Gördün mü?
Memnun, şimdi madem bu çocuklar senden değil, o zaman bu evde kalmasınlar. Hepsi gitsin artık.
İsmail!
Ne var?
Ama ne halleri, halleri varsa görsünler canım, bana ne? Hiç ilgilenmiyorum artık. Bakkalda zaten Hacı Gaffur'a satacağım. Köye döneceğim İsmail.
Aa.
Belki hayata yeniden başlarım orada.
Memnun, hemen mi gidiyorsun?
Yok canım, şimdi tuvalete gidiyorum be.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Canım yoksanız yokuz deyin. Beni boşuna meşgul etmeyin.
Hayrola Banu Hanım, kendi kendinize mi konuşuyorsunuz?
Ay. Ay yok, içeride kimse var mı diye soruyorum. E, kimse cevap vermiyor. E, İnsan hiç olmazsa yokuz der.
Kızım görmüyor musun? Kimse yok. Niye bağırıyorsun ki durup dururken boşu boşuna? Ayrıca burada olmayan birinin burada olmadığını nasıl söyleyeceği de ayrı bir muamma tabii.
Kusura bakmayın ama dediğinizden hiçbir şey anlamadım.
Şimdi şöyle. Burada o... Ya boş ver, sen bana bir tane çay söyle hadi.
Ha, peki.
Ha Banu!
Evet.
Bu bizim Alper'le Kürşat salağa gelmedi değil mi daha?
E, Alper Bey ile Kürşat Bey henüz gelmediler. Ay Alper dediğinizde aklıma geldi. Mustafa Sandal'ın yeni klibi gördünüz mü? Ay çok güzel.
Kızım Alper deyince aklına Mustafa Sandal nasıl geliyor ya? Hayret bir şeysin ya. Beyninin damarları kısa devre mi yaptı senin ya?
Aa, kısa devre dediğinizde aklıma geldi. E, gazetede kupon olarak araba veriyorlarmış.
Ya her şeyden aklına bir şey gelmesin kızım ya. Hadi git bana çay söyle hadi.
Peki.
Uuu, saat kaç olmuş, bizim lombaklar yok. Ulan bu gidişle bu mafya batar be. Alo. Ha burası Kültigin'in bürosu. Çek senet işimi. Tabii yaparız. Ha. Ama şimdi adamlarım gelmedi. Aceleniz mi var? E tamam, adamlarım gelsin hemen gelir hallederiz. Ya anlatamıyorum galiba. Adamlarım gelsin hemen geleceğiz, işinizi halledeceğiz. Ya bak bir ka kapatma onu, onu. Kapattı. Ulan gerizekalılar, gene iş kaçırdık lan sizin yüzünüzden. E ulan siz buraya geldiğinizde ben de sizin ağzınızı burnunuzu kırmazsam bana da kültigin demesinler lan! Of! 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 Neredesiniz lan? Allah! Salaklar! Sizin yüzünüzden yine iş kaçırdım.
Abi sabah buraya işe gelirken bindiğimiz otobüs tuttu yanlışlıkla avcılara gitti.
Ne?
Ya biz de oradan yayan gelmek zorunda kaldık abi.
Ulan bindiğimiz otobüs yanlışlıkla avcılara gitti ne demek lan? Ne demek lan? Şuna yanlış otobüse binmişiz desenize lan! Sizin yüzünüzden kaç iş kaçırdım, haberiniz var mı? Batacağız lan, batacağız! Bana bakın, ben şimdi çıkıyorum. Bürodan çıkmak yok. İşmiş gelir kaçırmayalım. Hadi eyvallah.
Tamam reis, tamam kızma.
Ah, çayınızı getirmiştim. Ee, çıkacağınıza göre dışarıda içeceğiz demek ki.
Ben gel lan!
Çayı bu bizim salaklara ver. Aralarında eşit yudumlarla pay edip içsinler. Hadi eyvallah.
Alayım abi. Teşekkür ederim.
Kültigin abimizi duydun lan. Bugün buradan çıkmak yok ha. İş kaçırmamak için.
Tamam ya. Alo buyurun. Evet Kültekin'in ofisi burası. Çek senet işi mi? Az önce de mi aramıştınız? Yok canım şu an gelemeyiz. E gelemeyiz oğlum. Bütün gün büroda bekleyeceğiz. Patron öyle söyledi. Evet bütün gün burada müşteri bekleyeceğiz. Tamam canım hadi güle güle.
Siz uyuyun aptallarım. Memnun kendisi için hazırladığım kahvaltıyı görünce her şeyi unutacak. Ee, boşuna dememişler erkeğin kalbine giden yol.
Midesinden geçer. Ee, onun için ben de memnunuma kahvaltı hazırladım.
Benim hazırladığım kahvaltının yanında seninkinin lafı mı olur Sabriye?
Bak sabah sabah aynı bu sabah sunucuları gibi cer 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 kavgaya başlama, ağız dalaşına başlama. Vallahi yırtarım ağzını. Bu evde demokrasi var. İsteyen istediği gibi kocasına kahvaltı hazırlayabilir.
Vallahi doğru söylüyorsun Sabriye. İsteyen istediği gibi kocasına kahvaltı hazırlayabilmeli.
Aa!
Ne yapıyorsun kız sen burada?
Ne yapıyorsun sen orada kız?
Hocam ben de memnunuma kahvaltı hazırladım. Siz görmeyesiniz diye kendimi kamufle ediyorum. Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi ben alta gireyim, siz yine beni görmemiş gibi yapın, kimseye de bir şey söylemeyin.
Tamam tamam sen gir aşağıya.
Tamam.
Ben e, sen memnun gelince haber veririm.
Gir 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 gir.
Tamam.
Merak etme.
Ah, ah, aman Allah. Ay gözlerime inanamıyorum. Yumurtaya can veren Rabbim bana bugünleri gösterdin ya, artık ölsem de gam yemem, gözüm arkada gitmez ya Rabbim sana şükürler olsun.
Niye bu kadar sevindin Zeynep Hanım?
Ay ben sevinmeyeyim de kim sevinsin Terbiye. Üç senedir şu evde yaşıyorsunuz ve üç senedir ilk defa benden erken kalkıp kahvaltı hazırladığınızı görüyorum. Hem belki kim bilir, belki size bir şey olur da bundan sonra kendi çamaşırlarınızı da kendiniz yıkamaya başlarsınız.
Yok ya, hizmetçi miydik biz burada? Tabii ki sen yıkayacaksın çamaşırları.
Günaydın Sabriye, günaydın Terbiye. Günaydın Kafiye.
Aa, İsmail abi burada olduğumu nereden bildin?
Hayır, sadece tahmin ettim. Sizin üçünüzün ayrı dolaştığı hiç görülmüş mü şimdiye kadar? Evet, kahvaltı hazır. Hemen başlayalım.
Çok rica edeceğim İsmail abi, yiyemezsin.
Niye ayol, kahvaltı bu, yemek için fotoğrafını mı çekeceğim ben bunu?
Özür dilerim ama ben bunu Memnun için hazırlamıştım, sana değil.
Allah Allah.
Ay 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 ay!
Ay ay! Ne?
Şeyime, kahvaltıma Memnun'dan başkasının elini tokandırma.
Ne ne? Allah Allah ya, alt tarafı kahvaltı mı bunun? Niye namus meselesi haline getiriyorsunuz ayol? Allah Allah!
Gel koçum, gel artık, gel buyur kahvaltı et.
Gel Memnunum gel, peynirlerden peynir beğen.
Memnunum. Gel, gel sana ellerimle yedireyim kahvaltını.
Ne kahvaltısı lan? O piçleri kimden peydahladınızsa ona hazırlayın kahvaltıyı.
Hanımlar, Memnun gittiğine göre artık ben kahvaltıya başlayabilir miyim?
Yani burnuna halka takılıp dünyayı dolaştırılacak adamsın Memnun. Ulan hadi birinciyi anlamadım. Hadi diyelim ki ikinciyi de anlamadım. Peki otuz altı tane veletin senden olmadığını nasıl anlamadın be adam? Of!
Buyurun Macit Bey, ne istemiştiniz?
Ton balığı varsa bir tane verir misin hostes kızım?
Tamam. Buyurun.
Dur! Ne yapıyorsun Macit abi? Buna para falan teslim edilmez.
Ne demek buna para falan teslim edilmez Memnun? Hostes senin kızın değil mi?
Yok canım, baksana. Bunda benim kızıma benzer bir hal var mı?
Ne demek istiyorsun baba?
Sus, sus, sus. Bana baba baba falan deme. Oyun bitti. El alemin kızına da dükkanımı teslim edemem, tamam mı?
Memnun sen neler söylüyorsun kardeşim? Baksana kızcağızı ağlattın işte.
<laughs> Aman aman boş ver sen onu. <laughs> Maymun gözünü açtı diye ağlıyor. <laughs>
Neler söylüyorsun baba?
Söylerim, söylerim. Sen bana baba falan deme. Baba falan deme bana. Bak, bak, çık dükkanımdan çabuk, çık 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 çık.
Çıkmayacağım işte, ben senin kızınım, sen ne dersen de haksızlık ediyorsun bana.
Ederim. Sen benim kızım falan değilsin. İstediğimi ederim. Çabuk çık dükkanımdan. Çık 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 çık.
Sen ne dersen de yine de benim babamsın, tamam mı?
Hmm. Ulan kasayı bir kontrol edin. Bir de paraları alıp da esas babasına götürmesin. Kapalıyız. Kapalıyız dedik ya lan.
Memnunum, içeridesin biliyorum. Kapıyı aç, sana mühim bir şey diyeceğim.
Ama çocukları kimden peydahlayacağını söyleyeceksen hiç söyleme. Bilmeyeyim daha iyi. Hem sonra senin gibi sahtekar kadınlara vize koydum. Dükkanımdan içeri sokmuyorum. Hadi hadi.
Memnunum, bütün bu çocuklar vallahi senin. Hadi beni içeri koymuyorsun bari bu bebeleri içeri al, sana bir şey diyecekler.
Ulan Sabriye, kötü emelleri için çocukları niye kullanıyorsun bir türlü anlamadım ha. Gel bakalım ne var söyle.
Eciş bücüşler, hadi gösterin kendinizi.
Baba bak, mahalledeki çocuklarla kafa karış oynadım, bu kadar para ettim.
İstersen bunları sana vereyim de bakkalda sermaye yap.
Ticari zekası aynen sen.
Hadi oradan sahtekar kadın. Değil benim samanlıkta Konya Ovası'nda bile çocuğum olmaz. Sen bunları kimden peydahladıysa götür onları da şovunu onlara yapsınlar. Hadi.
Bana bakın veletler, iki numaralı planı uyguluyor.
Aa, bakıyorum da çalışıp gelmişsiniz ha. Bunları karnı tok Sabriye, yutmuyorum. Hadi, hadi dışarı, hadi.
Memnunum. Hatırladın mı? Bu çocuğu senden ikimiz e, samanlıkta yapmıştık.
Tabii benim gibi boynuzluya ancak samanlık yakışır zaten.
Memnunum vallahi billahi bütün bu çocukları senle ben ikimiz yaptık.
Tabii canım, senin yaptığın tamam da. Hı, acaba babaları kim? Hı? Ha? Bana bakın lan, burası çocuk esirgeme kurumu mu? Hadi yallah, hadi, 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 hadi.
Yürü lan yürü.
otuz altı tane çocuk evlat edinseydim daha iyiydi be. Hiç olmazsa adım hayırsevere çıkardı.
Kıpraşmayın lan, ok bir tarafınıza gelmesin. E, Söyleyin bakalım lan, nesini oynuyoruz sevgili mafyamın kenarları, hı?
Şimdi abi eğer ok hedefe isabet ederse biz sana kola alıyoruz.
Hı. Hı.
Ee, yok eğer ok bize isabet ederse gene biz sana kola alıyoruz.
Ya.
Aferin lan, sizde çok büyük bir ilerleme görüyorum. Sonunda kafanıza vura vura da olsa oyunun kuralını öğrenmişsiniz. Aferin. Kapıya bakın lan, belki gelen müşteridir.
Tamam reis.
Ulan sana hedef tahtasını bırak diyen oldu mu lan?
Şimdi ben hangisini yapacağım abi?
Oğlum hedef tahtasını bırakmadan ikiniz beraber gidip kapıyı açacaksınız. Hadi.
Hı.
Lan! Lan hostes lan bu! Kim ağlattı lan hostesi? Kim?
Vallahi bilmiyorum abi.
Abi biz de yaşatır mıyız hiç? Hostes, bir tanem seni kim ağlattı? Söyle gidip ben de onun anasını ağlatayım.
Beni babam ağlattı Kültigin.
<laughs> E bu durumda abi sen onun anasını değil babasını ağlatacaksın.
Abi kız şoka girmiş iyi mi?
Hı.
E galiba başına kötü bir şey gelmiş abi. Baksana durmadan sayıklıyor.
Kültigin abi, bu tür şoklar Belgrad ormanlarına kaldırılan hatunların başına gelir abi. Sor bakalım yengemize hiç bugünlerde hiç Belgrad ormanlarını ziyaret etmiş mi ha?
O Belgrad ormanlarını çok yakında ben bizzat sizinle beraber ziyaret edeceğim. Şimdi ben aynen sıkıyormuşum gibi birbirinizin gırtlağını sıkın. Hadi lan! Ben hostes hanımın problemiyle ilgileneceğim. Kaytarmayın ha. Bir tane Memnun Bey sana yamuk mu yaptı? Niye ağlattı seni?
Son günlerde babama bir şey oldu Kültigin. Ben sizin babanız değilim. Anneniz sizi başka adamdan yapmıştır deyip evden de bakkaldan da kovdu.
Vay puşt. Nasıl kovar be? Benim hostesimi kim nasıl kovar lan?
Bırakın lan birbirinizin gırtlağını sıkmayı ya da her ne alt yiyorsanız. Gırtlağını sıkacak yeni birini bulduk.
Kültigin lütfen babama bir şey yapmayın. O benim gerçek babam çünkü.
Tamam bir tanem, biz de Memnun Bey'i bu konuda ikna edeceğiz. Yalnız bu ikna etme olayı kanlı mı olacak, kansız mı cereyan edecek, onu şimdiden kestirmek güç.
Kültigin abi, gidip Memnun'u vuralım mı?
Manyak mısın oğlum? Niye vuruyoruz ki Memnun Bey'i? Hem vurulmak, ölmek onun için kolay bir kurtuluş yolu. Onu öldürmeden önce bence bir hafta işkence etmeliyiz.
O bir haftalık işkenceyi gaganızı kesmezseniz sizin üzerinizde deneyeceğim çocuklar.
Kültigin abi, bak ne diyeceğim sana.
Hmm.
Ben şimdi hostes yengeye yeni bir baba olurum. Onun şimdi babaya ihtiyacı vardır. Onu ben avutayım mı Kültigin abi he?
Evet, hem Kürşat hostese baba olursa kızı daha kolay isteriz değil mi Kültigin abi? Mesela gider deriz ki kızımızı sana vermeyeceğiz de o fenası yerine vereceğiz gibi. Ha?
Oğlum niye benim adıma konuşuyorsun lan? Niye elin el alemine kızımı vereyim lan? Fenası daha zengin. Kim zengin bir damat olsun istemez ki?
Hostes, şuradaki telefondan karakolu ve mahallenin imamını ara. De ki burada iki tane ceset var. Memnun Bey'i ben tek başıma ikna edeceğim.
Ne? Ne?
Hayırlı işler Memnun abi.
Ay tamam.
Memnun abi, Hacı Gafur'la olan bütün hesabımı kapattım. Bundan sonra sadece seninle alışveriş yapacağım abi.
Vah vah çok üzüldüm ha.
Üzüldün mü? Niye sevinmiyorsun? Senden alışveriş edeceğim artık.
Ulan bütün alçaklar beni buluyor arkadaş.
Müşteriye böyle mi davranılır yahu?
Lan bu bir şey değil, lan bu bir şey değil lan. Benim yerimde başkası olsa çeker tabancayı vurur adamı.
Delirmiş bu yahu. Ben yine Hacı Gafur'a gidiyorum.
Hadi lan git.
Memnun.
Efendim kapalıyız, gidin Hacı Bakkal'dan alışveriş edin hadi.
Memnun yedim benim, ben Terbiye.
Ha ne oluyor be, ne?
Ay beni tanımadın mı? Bakkallar kralım.
İyi, iyi tamam tanıdık işte, tanıdık, ne var?
Hiçbir şey yok. Çocuklar alıp babalarını iş yerlerinde ziyaret edelim dedim.
İyi, o, o zaman niye buraya geldiniz?
Niye, sen burada çalışmıyor musun?
Aa, yani sen şey demek istiyorsun. Bu çocuklar benden mi demek istiyorsun?
Evet, öyle demek istiyordum. Ama sen çok yakışıklı ve akıllı bir bakkal olduğun için benden önce davrandın.
Hadi lan, hadi lan. Nereden benden oluyormuş bu çocuklar? Ha?
Memnun, sen beni Kafiye ve Sabriye ile karıştırdın galiba.
Aman aman aman, hepiniz aynısınız, hepiniz aynısınız. Al birini vur ötekine. Sonra onu al götür üçüncüye vur. Sayenizde boynuzlu olduk.
Anne babam öküz mü? Niye boynuzları var?
Sen sus bakayım.
Tabii konuştu, konuştu, konuştu. Evet, evet oğlum, öküzüm, öküz. Tam otuz altı tane de boynuzum var.
Köydeki öküzlerin elinde bile bu kadar çok boynuz yok değil mi baba?
Yeter, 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 tamam, yeter. Bundan sonra da bana baba falan demeyin, tamam mı?
Tamam baba demeyiz baba.
Ay niye sana baba demesinler Memnun? Bunların hepsi senin çocukların. Baksana ne kadar sana benziyorlar.
Ama nesi bana benziyor bunların be, bana, nesi bana benziyor? Bak, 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 bak şu oğlana bak. Burnu aynı köydeki muhtarın burnu. Bak şu kıza bak, bu da Hülya Avşar'a benziyor işte.
Ama ne yani, ben bunu Hülya Avşar'dan mı yaptım?
E ben kısır olduğuma göre o daha büyük bir ihtimal.
Olur mu Memnun? Bunların hepsi senin çocukların. Hep bak En güzel taklitlerini yapacaklar şimdi. Hadi yap oğlum.
Vallahi derdi beş kuruşum yok olsaydı vermez miydim?
Gördün mü? Demek ki senin çocuğun.
Ne yani? Her taklidimi yapan çocuğun babası mı olacağım ben? Levent Kırca'nın kaç tane babası olurdu kim bilir. Hadi gözüm görmesin size. Hadi yallah.
Tamam o kadar sinirlenme. Eve çay lazım. Alayım gidiyorum.
Hadi. Dokunma. Yolda giderken, giderken Hacı Gaffur'dan alırsınız. Hadi, hadi, hadi.
Ay, yürüyün çocuklar, yürüyün.
Hadi.
Allah Allah, Allah Allah.
Hadi. Hadi.
Ay Zeynep inanılacak gibi değil. Ay kaygısızlar bu sefer galiba temelli gidiyorlar evimizden. Zeynep nihayet eski mutlu günlerimize dönebileceğiz ha.
İsmail'cim, biliyorsun kaygısızların bu evden gitmelerini en az senin kadar ben de istiyordum.
Efendim? Biliyorum tabii.
Ama keşke böyle olmasaydı ya.
Nasıl yani?
Ya şimdi yuvaları dağılacak, çoluk çocuk, kadınlar, herkes ortada kalacak.
Ama, ama Zeynep ben ne yapabilirim ki? Memnun tutturmuş ben kısırım diye. E, bunda yapılacak bir şey yok ki.
İsmail, ben ne diyorum biliyor musun?
Efendim? Ne diyorsun?
Keşke sen son bir kez daha Memnun'la konuşmayı denesen ha. Belki ikna olur çocukların ondan olduğuna.
Aa, Zeynep ama ya Memnun haklıysa ya çocuklar gerçekten ondan değilse e, o, o zaman ne hale geliriz düşünebiliyor musun? Aa, olmaz. Ay.
Oo, hepiniz aynısınız zaten.
Hadi Zeynep bir dakika, bir dakika bak ben, beni yanlış anladın. Ben onu demek istemedim. Gel bir, bir dakika, bir dakika. E, buyurun.
Şey, bir yanlışlık oldu.
E, o zaman yanlış yere gittiniz. Gel. Bir, Zeynep bir dakika bak ben, gel bak hadi anlatacağım. Hay yarabbim. Abi.
Bakın bir yanlışlık oldu.
E, o zaman yanlışsa doğrusunu bulun gidin hangisi doğruya ona gidin güle güle. Zeynep beni dinle. Allah Allah. E, e, ay, kardeşim gene mi sen yahu Allah Allah.
Beyefendi bakın bir yanlışlık oldu diyorum.
Ya yanlışsa git doğrusunu bul alt kata git üst kata git nereye gideceksen oraya git. Benim kapımı ne çalıp duruyorsun ya ikide bir de.
Yanlış anladınız beyefendi. Ben doğru adrese geldim.
Evet.
Memnun Kaygısız'la ilgili bir yanlış anlama var.
Ha öyle mi? Ha o zaman buyurun buyurun geçin içeri hadi buyurun. Buyurun efendim buyurun neymiş yanlış anlama ne olmuş?
Geçen gün Memnun Bey muayene için bana gelmişti.
Ha siz şu geçen gün Memnun'a kısır raporu veren doktorsunuz galiba.
Evet ama bir yanlışlık olmuş. Onu bildirmem gerek.
Nasıl yanlış? Yanlış yani yanlışlık şey mi? Memnun kısır değil miymiş yani?
Kısır değil, hatta fazla da aktif diyebiliriz.
Ya e, ama şey yani e, Memnun şu anda evde değil.
Bakın benim beklemem mümkün değil. Siz lütfen kendisine iletin.
Hı. Evet.
Yakını mısınız?
E, ben yakın tabii hem ben askerlik arkadaşıyım hem ev arkadaşıyım.
Aynı evde mi kalıyorsunuz?
Evet yalnız ben değil karım da beraber.
Allah kolaylık versin. otuz altı çocuk.
E, üçte karısı. <laughs> Evet.
Of neyse ben gitmeliyim. Siz kendisine söyleyin.
Tabii, tabii.
Çok ciddi bir konu bu.
Evet.
Önemli psikolojik hasarlara yol açabilir. Bu da raporu.
Anladım. Tamam. Peki ben kendisine güle güle efendim.
İyi günler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Güle güle. Güle güle. Ya. Vay Memnun vay. Demek kısır.
Değil mi ya İsmail abi? Kapı çaldı galiba.
Yoksa, yoksa geri mi Memnunum.
Kim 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 ne, ne, kim, kim, kim çaldı? Neyi çaldı?
Ses duydum.
Ne sesi duydun?
Kapı.
Kapı sesi yok. Şey sesi var, şey sesi var, kim sesi var? Şey, kapı çaldı, kapı çaldı ama şey, şey kapı bu.
Bakkal efendi, bana üç ekmekle bir ufak yoğurt. Evde maşallah benim üç tane çocuk var, canavar gibi ekmek yiyorlar.
Kendi çocukların mı?
E herhalde yani, başkasının çocuklarını niye kendi evimde besleyeyim?
Ne bileyim, vardır öyle salaklar bu. Şu sucuğu al eve götür. Benim hediyem olsun çocuklara, yesinler afiyetle.
Allah razı olsun bakkal efendi. Senin çocuğun yok galiba ha?
Eh yani öyle sayılabilir.
Üzülme be bakkal efendi. Olmazsa evlatlık alırsın bir tane. Ne olacak yani?
Ben başkalarının çocuklarını pek sevmem.
Ama başkasının olup da otuz altı tane çocuk mu büyütürsün yani? Alt tarafı bir tane çocuk alır büyütürsün. <laughs> Neyse eyvallah.
Niye güldün ha? Niye güldün? Hakkımda konuşuyorlar değil mi? Dedikodu yapıyorlar. Söyle acıma, konuş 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 konuş.
Ne, ne mi biliyorum?
Ha konuş hadi konuş. Sen söyle, acıma bana, söyle söyle söyle.
Aa, deli midir nedir yani?
Ha, deli midir nedir yani değil mi? Deli midir nedir yani? Ne var lan, niye geldiniz? Ha?
Hadi başlayın.
Babacığım, canım benim, sensin bizim direğimiz. Senin getirdiğin yemeklerle şişer göbeğimiz. Göbeğimiz, göbeğimiz, yaşasın yirmi üç Nisan. Devamını unuttum anne.
Hay salak çocuk, bir şeyi ezberleyemedin mi be?
Aman nasıl etkilendim, nasıl etkilendim.
Babacığım ne olur bizi bırakma.
B B, sen bizim öz be öz babamızsındır be ya.
Aa! Şşt, lan! Bunu kimden peyda, peydahladın lan?
Kimden olacak Memnunum? Tabii ki senden.
Puh, ahlaksız karı. Demek ki bayramlarda köye gelen çingenelerden peydahladın bunu ha?
Ay dur Memnunum, dinle beni.
Uyu evet açan baba. Annemi bir dinleyesin da.
Aa! Kafiye, elinden bir kaza çıkmadan al şu veletleri çıkın şu dükkana çabuk.
Manyak mısınız be? Niye böyle konuşuyorsunuz?
Nasıl istersen öyle konuşuruz lo.
Aa! Ulan şuraya bak! Berat'ın Birleşik Devletler gibi. Her telden var Allah canımı alsın. Puh, adi karı. Demek önüne gelenle beni aldattın ha.
Yürüyün hadi. İnşallah babasız kalırsınız. İt sıpaları, yürüyün.
Anne biz taklit yapıyorduk. Evet anne, babamın belki hoşuna gider diye öyle yapıyorduk.
Aslında sizin Memnun'dan olduğunuz bal gibi ortada. Bu kadar salak başka kimden olur ki? Yürüyün.
Buyurun ampulünüzü. Ampullerimizin hiçbirinde domuz yağı yoktur. Merak etmeyin.
Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah bereket versin.
Hayırlı işler Hacı Gaffur.
Sağ ol. Ya kardeşim ne işin var dükkanımda sabah sabah? Çek git Allah'ını seversen ya.
Ya hemen sinirlenme Hacı Gaffur, alışverişe geldim sana.
Ne? Alışverişe mi geldin?
Hı.
Anladım, benden mal alacaksın, sahte para vereceksin değil mi? Nasıl anladım bir dolap çevireceğini ha?
Yok be ya, ben almaya değil satmaya geldim.
Ne yani, ben mi sana sahte para vereceğim? Ya ne yapmak istiyorsun söylesene.
Ya ne sahte parası, unut şu sahte paraları ya. Ben sana şeyi satmaya geldim buraya.
Neyi satmaya geldin?
Ha anladım, senin bozuk bir terazin vardı, onu satacaksın bana değil mi? Allah! Ben de eksik tartacağım, daha çok para kazanacağım. Senden aldığım için günahını sen çekeceksin.
Yok be ya Hacı Gaffur, yok be ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Sen adama günahını satmazsın be.
Hayır alsan satarım da yani ben sana şeyi satmaya geldim.
Ya neyi satacaksın söyle Allah'ını seversen.
Dükkanımı.
Bu ne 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 ne?
Dükkanımı, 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 dükkanımı.
Bana bak, yani bu adama şöyle müjdeli bir haber vereyim de pat diye kalpten gitsin diye söylemiyorsun bana bunları değil mi?
Yok be Hacı Gaffur, dükkanı satacağım da sana bir söyleyeyim dedim.
Yani bana oyun oynamıyorsun, ciddi ciddi satıyorsun.
Öf be Hacı Gaffur, uzattın ya. Hadi hayırlı işler, ben gidiyorum, eyvallah.
Dur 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 Memnuncuğum dur ya.
Ne?
Dur, gerçekten satacaksan ne olur o dükkanı bana sat be.
Canım niye olmasın, tabii ki satarım sana da yalnız peşin para varsa yani veresiye veremem biliyorsun.
Canım para peşin Allah Allah. Ondan ne çekiliyorsun şuraya bak işte. İşte buyur sana elli milyon, bu kapora olsun, tamam mı?
Hı.
Ondan sonra her şeyi sonradan hallederiz.
Tamam hallederiz hallederiz Hacı Gaffur.
<laughs> Memnun.
Hı.
Bu bakkalı bana sattıktan sonra alışverişe gelirsin değil mi? E, ne de olsa senin sayılır ya.